Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Faidetani. İki tane önemli fayda nottan bahsedeceğiz. El faidetul ula, birinci fayda. Lem yestev'ib es-sahihani Sahihul Bukhari ve Muslimun. Lem yestev'ib tamamen kapsamamıştır. Es-sahihani. İki sahih kitap Sahihul Buhari ve Müslim cemî'a mâ sahha an er-Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberden aleyhisselam, Peygamber aleyhisselamdan sahih olarak nakledilen bütün rivayetleri kapsamamaktadır. Bunu bilmekte fayda var. Yani bütün sahih hadisler sadece Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği denilemez. Bunların haricinde de sahih hadislerin nakledildiği, rivayet edildiği kitaplar var. Bel fi gayrihima, bilakis Buhari ve Müslim'in dışındakilerde de ahadithu sahihatun, sahih hadisler var. Lem yerviyaha, evet Buhari Müslim bunları rivayet etmediler. Ama var. Kâle Nevevi, İmam Nevevi dedi ki İnnemâ kasadel Buhari ve Müslimun, Buhari ve Müslim'in maksatları ancak cem'a cümelin mine sahih, sahihlerden bir cümel dediği kesit, toplu bir kesitini cem etmektir. Yani büyük bölümünü sahihlerin almayı murad etmişler. Tamamını değil ama. Kema yaksudu el musannifu fil fıkhi cem'a cümletin min mesailihi. Kema aynı şekilde yaksidul musannifu fil fıkhi, fıkıh ilmindeki bir musannifin kastettiği gibi. Neyi kasteder mesela? Cem'a cümletin min mesailihi. O da fıkhi meselelerin bir cümlesini cem etmek istediğinde fakihler de böyle yapar. Fıkha dair bütün bilgileri kitaplarında bulundurmak zorundalar mı? Değiller. Büyük bir bölümünü, ana temel konularını kitaplarında zikrederler ama fıkha dair olup da içinde zikredilmeyen pek çok konu bulunabilir. Bunun gibi Buhari ve Müslim de biz sadece bütün sahihleri kendi bünyemizde toplayalım. Öyle ki bütün Resulullah Aleyhisselam'dan nakledilen rivayetlerde tüm rivayetler bizim kitabımızda bulunmuş olsun gayesiyle bunları cem etmemiş. La ennehu yahsuru cemi'a mesailehu. Aynı şekilde fakih de ne yapmaz? La ennehu yahsuru, hasretmek istemez. Cemi'a mesailihi. Meselelerinin tamamını fakihin de fıkıh kitabına almadığı gibi Buhari ve Müslim de bütün sahihleri almıştır denilmez. Lakin izâ kânel hadîsüllezî Ancak o hadis ki terakehu, eğer Buhari ve Müslim onu terk etmiş, ev terake ahaduhuma, veya Buhari veya Müslim'den biri o hadisi almamışsa, ma'a sıhhati isnadihi, isnadı sahih olmasına rağmen, fi zahiri, zahiren isnadı sahih, aslen fi babihi, alanında asıl bir temel hadis olmasına rağmen Buhari Müslim'in ikisi veya biri almamışsa, وَلَمْ يُخْرِجَا لَهُ نَظِيرًا, ve benzerlerini de tahric etmemişlerse, وَلَا مَا يَقُومُ, veya onun gibi onun makamına geçecek başka bir sahih hadisi ne yapmamışlarsa, aynı şekilde almayıp bırakmışlarsa da فَالظَّاهِرُ مِنْ حَالِهِمَا, onların halinden zahir olan ennehuma ittala'a, demek ki bu iki büyük alim veya bu iki kitaptaki hadisler musanniflerinin muradıyla fihi illetun fihi ala illetin ittala'a fihi ala illetin, bu rivayetlerde demek ki bir illete rastlamışlar. İn kâne ravayahu, her ne kadar onu rivayet etseler de. Ve yahtemilu ennehuma, şuna muhtemeldir ki ennehuma Buhari ve Müslim terakeha terakehu, bu hadisi ne yapmışlar? Evet, almamışlar. Nisyanen, unutarak olabilir mesela. Ev itharan li terkil italeti, veya terkul italeyi, yani uzatmamayı itharan tercihen böyle yapmışlar. Uzamasın diye kitap. Ve ra'aya enne gayrahu, belki de şunu uygun gördüler ki başkası mimme zekerahu, o zikrettiklerinden başkası yesuddu meseddehu, başka rivayet etmiş olduğu hadisler o terk ettiği hadislerin zaten yerine geçmekte. Evli gayri zalike, veya başka bir nedenden dolayı da bunu kitaplarında zikretmemiş olabilirler. Bunun pek çok açıklaması olabilir. Yani neden bütün hadisler Buhari ve Müslim'de değildir diye sorsan, kendi talepleri o doğrultuda olmuş olabilir. Yani Buhari ve Müslim'in gayesi biz bütün sahih hadisleri kavrayacağız, kitabımızda onlara yer vereceğiz gayesi olmamıştır. Hatta kendilerince isnadı sahih olmasına rağmen bazı durumlarda kitaplarında almadığı rivayetler de var. Bunların belli başlı sebepleri olabiliyor. Unutkanlıktan dolayı oluyor. O hadisin yerine geçebileceğini düşündükleri, o konudaki boşluğunu dolduracağını düşündükleri başka rivayetler vardır. Bundan dolayı almamışlar. Kitap çok hacimli olur. Fazlaca e, konu uzatılmış olur gayesiyle almamış olabilirler. Bunlar tabi ihtimaller. Herhangi bir sebepten dolayı bütün hadisler mevcudiyet bulamaz yani Buhari Müslim'de. Bunu öncelikle bilmekte fayda var.
Dolayısıyla bir kimse araştıracağı, araştırma yapacağı zaman sahih hadislerin peşine düştüğünde Buhari ve Müslim'in dışında da bir takım kitapları taramak zorunda kalabilir. El faidetu thaniyetu, ikinci bir not. İttefakal ulemâ'u, alimler ale şunda ittifak ettiler. Enne sahiheyil Buhari ve Müslim'in, Buhari ve Müslim'in sahihleri esahhul kutubil musannefe fil hadisi. Esahhul kutub, kitapların en sahihidir. El musannefeti, tasnif edilen fil hadisi, hadis ilminde. Fîmâ zekerahu muttasilen, muttasıl olarak zikrettiklerinde, yani Buhari ve Müslim bir hadisi muttasıl senediyle zikrettiği halde biliniz ki bunlar tasnif edilen sahih kitaplar içerisinde en sıhhat bulmuş olanlar, daha doğrusu hadiste en sahih olanlardır. Alimler bunda ittifak etmiştir. Kâle Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah dedi ki: La yettefikâni ala hadisin illa yekûne sahihan la raybe fih. La yettefikân, bir araya gelmez, müttefik olmazlar Buhari ve Müslim ala hadisin, bir hadis üzerinde müttefik olmazlar ki illa yekûne sahihan, illa o hadis sahih olmasın. Yani Buhari ve Müslim özellikle bir hadis üzerinde ittifak etmişse sıhhatinde biliniz ki bu sahihtir. La raybe fi, bunda hiç şüphe olmaz artık. Yani muttefakun aleyh hadislerin özellikle sahih olduğunu vurgular bu ifade. Ve kâle dedi ki yine cumhuru mutunihima, Buhari ve Müslim'in hadis metinlerinin çoğu ya'lemu ehlul hadisi ilmen kat'ayyen ennen nebiyye kâleha. Metninin tamamı hakkında ya'lemu ehlul hadis, ehl hadis şunu iyi bilir ki ilmen kat'ayyen, kat'i bir ilme bilir ki ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâleha, Peygamber aleyhisselam kesin bunu söylemiştir. Buhari ve Müslim'de yer alan hadislerin, metinlerin tamamına yakın hakkında alimler bu sözlerin, o ifadelerin, rivayetlerin tamamen kat'i bir şekilde Resulullah'a ait olduğuna şüphe etmezler. O derece sağlam şartlarla kitaplarına alınmıştır bu hadisler. Hâze, bunu aldıktan, anladıktan sonra vakat intekaza ba'dul huffaz, bazı hafızlar, hadis alimleri intekade eleştirmiştir. Ala sahibeyi sahihayni, iki sahih hadis kitabı musanniflerini ahadise, bir takım hadislerini eleştirmişler. Nezelet an dereceti Nezelet an derecetin, dereceden düştüğünden eleştirmişler. Ma iltezamahu, hani bu Buhari ve Müslim hadisin sıhhati konusunda iltizam ettikleri bazı şartlar ve kaideler vardı ya. Bunlar hususunda bazı alimler demişler ki Buhari ve Müslim kendi aramış olduğu şartlara iltizam etmeme hususunda kendileri katında da hadislerinin sıhhat derecesinde bir düşüş olmuştur şeklinde eleştiri almıştır. Nezelet an derecetin ma iltezamahu. İltizam edip aslında sarılmış olduğu kendi kaidelerinde dışına çıktığı söylenmiş. Böylece hadislerin değerinin sıhhatten biraz uzaklaştığını dile getirmişler. Tebluğu, işte böyle rivayetlerin ulaştığını söylemişler. Miyeteyni ve aşra ahadise, iki yüz on hadise ulaştığını söylerler. Yani iki yüz on hadis hakkında eleştiride bulunmuşlar. İşteraka, müşterektirler. Fi isneyni ve selâsîn, otuz iki hadiste minha bunlardan, bu iki yüz on taneden otuz iki tanesinde Buhari ve Müslim ortak rivayet etmişler. Ve enferadel Buhariyu bi semaniye ve seb'in. Münferiden Buhari'nin yetmiş sekiz rivayeti ve enferada Müslimun bi mi'etin, Müslim'in de yüz rivayetinde ayrı olarak tek başına rivayetinde bu hadisler eleştiriye tabi tutulmuşlar. Kâle Şeyhülislam İbn Teymiye diyor ki: Cumhur ma enkerahu alel Buhari mimme sahhahahu yekunu kavluhu fihi racihen. Cumhur ma enkerahu alel Buhariyi mimme sahhahahu, Buhari'nin tashih ettiği rivayetlerde ona karşı çıkanların cumhuru, cumhur ma enkerahu, ona karşı gelenlerin cumhuru, alel Buhari, Buhari'ye ne usta mimme sahhahahu, Buhari'nin sahih dediği hususlarda ona karşı gelenler yekunu kavluhu, onların kavli fihi, yekunu kavluhu fihi, İmam Buhari'nin onlar hakkındaki kavli, muhaliflerin eleştirilerine tabi tutulduğu konuda Buhari'nin sözü diyor, racihen, daha racihtir alemen naza'ahu, onunla çekişen, onunla ihtilafa düşenin sözünden daha racihtir. Yani Buhari bir konuda rivayetin sahih olduğunu söylemiş. Bunlar hakkında bir takım muhaddisler eleştiride bulunmuşsa da Buhari'nin tercihi onların sözünün önündedir. Bi hilafi Müslim'in, ama Müslim'in rivayetleri bunun hilafınadır. Fe innehu nuzi'a fi ahadise, evet Sahih Müslim'de bir takım hadisler hakkında ihtilaf edilmiş, tartışılmış. Harracaha, o sayinde tahric ettiği hadislerde münazaa edilmiş, yani tartışılmış. Ve kâne savabı, bu konuda doğru olan da ma'a men naza'ahu, onunla ihtilaf edenlerin yanındadır doğru. Yani Müslim'in karşısında olanlar haklı görülmüş.
Fiha, o rivayetlerde. Ve mesel ve mesele lidâlike, bunu buna neyle misal getirmiş? Bir hadisi halakallahu turbete yevme sebti, Allah toprağı cumartesi gününde yarattı hadisiyle. Ve hadithu salatil kusufi bi selâsi rukuatin ve erba. Yine güneş tutulması namazlarının üç ve dört ruku ile kılındığına dair gelen rivayette ne yapmışlar? Müslim ile ihtilaf etmişler ve bunun saatini eleştirmişler. Bu konular Müslim'in muhaliflerinin haklı çıktığı konulardır demiş. Buna örnek olarak da İbn Teymiye bunu misal olarak getirmiş. Böyle durumlar var. Bunların da adedi bellidir, sayısı bellidir. Tabii ki alimler buna karşı cevaplarını da ortaya koymuşlar. Kimi rivayet hakkında, kimi senet hakkında, kimi metin hakkında konuşabilir. Ama bunlara tek tek cevap verilmiştir. Emme el ve kad ucibe amme untukide aleyhima, eleştirildikleri hususlarda vakat ucibe cevap verilmiştir bir cevabeyni mucmelin ve mufassalin. Biri genel, biri de özel, detaylı bir cevap olmak üzere iki şekilde cevap verilmiş. Emmel mucmel, genel cevap nedir? Fekale İbn Hacer el-Askalani fi mukaddimeti Fethil Bari, Fethül Bari adlı eserin mukaddimesinde şöyle dedi. La raybe fi takdimil Bukhariyi thumme Muslimin ala ehli asrihima ve men ba'dehu min a'immeti hada'l fenni fi ma'rifeti sahihi vel muallel. La raybe, hiç şüphe yok. Fi takdimil Bukhariyi ve thumme Muslimin. Önce Buhari'nin sonra da Müslim'in mukaddem olduklarına, daha önce olduklarına dair. Kime? Ala ehli asrihima. Çağdaşların, çağdaş alimlere, çağdaş muhaddislerine onlardan daha önde tutulduğuna dair bir şüphe yoktur. Ve men ba'dehu. Yine kendi çağlarından sonra gelen min eimmeti hâzel fenni, bu hadis ilmi imamlarından daha üstün olduklarında şüphe yoktur. Fi marifeti sahihi, sahihi vel mualleli ve illetli hadisi bilme konusunda. Onlar gerek çağdaşlarından gerek sonra gelenlerden tabii ki daha iyi bilmekte. Bunda hiçbir şüphe yok. Kale yine dedi ki فَبِتَقْدِيرِ تَوْجِيهِ كَلَامِ مَنْ اِنْتَقَدَ عَلَيْهِمَا يَكُونُ قَوْلُهُ مُعَارِضًا لِتَصْحِيحِهِمَا وَلَا رَيْبَ فِي تَقْدِيمِهِمَا فِي ذَٰلِكَ. فَبِتَقْدِيرِ farz-ı misal tevcihi kelami, kelamını uygun bulsak da men intekada aleyhima, Buhari ve Müslim'i eleştirenlerin kelamını doğru farz misal kabul edecek olsa dahi yekunu kavluhu muarizan, öyle bir kimsenin kavli muarız olur li tashihihima, Buhari ve Müslim'in hadislerine sıhhat değeri vermeye verme konusunda onlarla çelişmiş olur. Ve la raybe fi takdimihima fi zalike. Onların yine böyle bir çelişkide de takdim edileceğinde hiçbir şüphe yoktur. Yani farz-ı misal eleştirilerinizde haklı olsanız bile sonuçta yine Buhari ve Müslim'in bir tarafta sahih dediği rivayetler olacak. Yine diğer tarafta sizin sahih olduğunda olmadığını iddia ettiğiniz veya ilgili deliller ortaya koyabileceğiniz bir iddianız olacak. Karşı karşıya gelen taraflara baktığımız zaman bir tarafta tabii ki Müslim ve Buhari'nin olduğu yerde ne olur? Diğer ona muhalefet eden alimlerin önüne geçer bu iki hadis imamı. Ala gayrihima, başkalarından yine mukaddem olurlar. Feyendefi'u li'tiradu min haythul cümle. Dolayısıyla feyendefi'u bertaraf edilir. El i'tiradu itirazlar min haythul cümle genel olarak bu şekilde bertaraf edilir. Yani neticede Buhari ve Müslim'le mahkemelik olsanız dahi muhakeme olduğun ravilerden biri Buhari olacak. Sonuçta yine Müslim olacak. Farz-ı misal çok tutulur ifadeler, çok doğru iddialar olmuş olsa bile size göre yine Buhari ve Müslim'in kendi şartlarına uyarak almış olduğu rivayetlerde ne kadar mükemmel, ne kadar mutkin olduğu malum olduğundan dolayı, değil mi? Sonuçta ortaya koyduğu şartlar çok ağır. Sahih olmayan rivayetlerin o kitaplara sokuşturulması çok zor bir durum. Kesen böyle muhaddislerle mahkemelik olduğunu düşün. Tabii ki onlar hadisleri alırken şartlarını sunacak ve diyeceklerdir ki biz şöyle şöyle şartlara riayet edip de aldık bu rivayetleri deyince ister istemez senin itirazın düşecektir diyor yani. Genel manada böyle bir cevap verilir. Ve emmâ el mufassalu, tafsilen detaylı bir cevap vermeye gerekirse, bir cevap vermek gerekirse fakat ecebe İbn Hacer, yine İbn Hacer el-Askalani buna cevap verdi. Fil mukaddimeti, yine Fethül Bari'nin mukaddimesinde amme fi sahihil Buhari'yi, Sahih Buhari hakkında cevaben mufassalen tafsilatlı an kulli hadisin eleştiriye tabi tutulan her hadisle ilgili detaylı cevabını vermiştir. Ve ellefe Raşidul Attar, Raşidul Attar adlı yazar, müellif de kitaben bir kitap ortaya koymuş. Fil cevabi, cevap verme hususunda amme untukide ale Muslimin, Müslim'in eleştiriye tabi tutulduğu rivayetleri hakkında hadisen hadisen hadislere birer birer cevap verdiği bir kitap telif etmiş. Ve kâlel Irâkiyyu, Iraki de demiş ki fi şerhi elfiyetihi, Elfiyetul Hadisinde demiş ki onun şerhinde fi el mustalah, hadis ıstılahları hakkında yazdığı bir kitaptır. İnnehu kad Efrade kitaben, bir kitap ortaya koyduğunu, lima du'ife min ahadise es-sahihayni, Sahihayndaki hadislerden zayıf olduğu iddia edilen ma'al cevabi, hadisleri cevabıyla birlikte diyor, ortaya koyan özel bir kitap kaleme almış. Anha, bu hadislere ve sorulan suallere cevaben. Femen erade ziyadete fi zâlike, bu hususta daha ziyade bir malumata sahip olmak isteyenler fel yakif aleyhi, bu kitaba vakıf olsunlar. O kitabı temin edip incelesinler. Fefihi fevaidu ve muhimmatu. Onda gerçekten ciddi faideler, önemli notlar bulacaktır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.